Merhaba arkadaşlar, ben Berk Özdemir. Bugün sizlerle yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir şey yapıyorum. Ee, arkadaşlar bugün ünlülerin küçüklüğüyle ilgili bir fotoğraf hazırladım. Fotoğraflarımızı göreceksiniz. Ay, Casillas'ın küçüklüğü de güzelmiş, yakışıklılığı da, yani adam yakışıklı. Serenay Sarıkaya'yı göreceğiz. Ve küçüklüğü. Serenay Sarıkaya'nın küçüklüğü. Uhuy. Yine güzel, yine güzel yani. John Cena'nın küçüklüğünü göreceğiz birazdan. Aman tanrım dedim. Aman tanrım. Ve Çağatay Ulusoy'un küçüklüğü. Ve Çağatay Ulusoy küçüktü. Ne kadar tatlı bir çocuk. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.